Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı iki tane mega altın, bir tane altın gol, bir tane de elmas yedi. ellişer T L'den toplam iki yüz T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Önce Milyoner Kulübü kartımızdan başlayalım. Tamam. Kazanan numaraları açalım. <clears throat> otuz dört, dört, otuz, kırk ve kırk altı. Bakalım herhangi bir sayı denk getirebilecek miyiz? otuz yedi, bir,
Normalde tam yarı fiyatına satıyorum.
yirmi altı, yirmi sekiz
Yani iki dolara falan.
ve altı. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. yirmi, otuz, kırk var, yirmi geliyor. yirmi dokuz, kırk sekiz, on yedi, kırk bir, yukarıda kırkımız var. Son sıraya bakalım. on dört, on beş, yirmi bir, on altı, son sayımız on iki. Maalesef Milyoner Kulübü kartımız boş. Sırada altın gol kartımız. Bakalım attığımız goller yediğimiz gollerden yüksek mi? üçe sekiz yenildik. yedi gol atıyoruz, sekiz gol yiyoruz. yediye sekiz, üçe altı, ikiye beş, dörde yedi, beşe altı. Son maç üç gol yiyoruz. Karşılığı iki gol atıyoruz. Altın gol kartımız boş. Bu kartı zaten hiç sevmiyorum. Sırada elmas yedi. Bakalım bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Bonuslara bakalım önce. Tersini yapalım. Yonca, ev ve altın. Bonuslar boş. Bakalım şuradakine. Semboller boş. Bir daha semboller boş. Taç, ev, uçak boş. Ee, Dördüncü sırada boş. yedi, yedi yıldız. Burada yıldızı koyma işte. Burası da boş. iki yedili yanına zar koymuş. Boş. Çarpı iki. Çuval çarpı iki. Çuval işi bozdu. Son sıraya bakalım. Çarpı iki. Bavul ve çarpı iki. Maalesef kartımız da boş. üç kartımız da boş. Artık son kartımız Milyoner Kulübü. Bakalım bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Kazanan numaraları açalım. kırk yedi, beş, yirmi dokuz, otuz altı ve yirmi. Numaralarımız bu şekilde. üç, on dokuz, otuz, otuz üç ve kırk altı. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. otuz bir, otuz yedi, yukarıda otuz altımız var. yirmi dokuz, evet yirmi dokuzumuz var. yirmi dokuz geldi. İkramiye sonra bakacağız. kırk dört, başka var mı ona bakalım. otuz dokuz, son sıraya bakalım. sekiz, kırk sekiz, yukarıda kırk yedimiz var. on beş, iki ve son sayımız yirmi altı. Ne gelmişti? yirmi dokuz. Bakalım ikramiyesi büyük mü? Eh, elli T L ikramiyesi var. Evet arkadaşlar. Toplam iki yüz T L verdik. Sadece Milyoner Kulübü kartımızdan elli T L ikramiye çıkardık. Bugünü yüz elli T L zararla kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.